Merhaba arkadaşlar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde yüzde problemlerine başlamıştık. Föy 37 idi. 13. soruda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuzda bana diyor ki bir sınıfta öğrenciler var. Bunların %80'i gitar çalabiliyorlar. O zaman başlangıç olarak ne diyebilirim? Sınıf mevcudumuz arkadaşlar. Sınıftaki öğrenci sayısına ne diyelim? 100x diyelim. Bu 100x kişinin %80'i, 100x'in %80'i ne yapar arkadaşlar? 80x mi yapar? Bunlar kimler? Gitar çalabilenler. Yani sınıfta 80x kişi gitar çalabiliyormuş. Şimdi sınıftaki öğrencilerin %80'i erkek olduğuna göre sınıftaki kız ve erkek sayılarını söylüyor arkadaşlar. Bu sınıfın %80'i erkek. 100x'in %80'i ne yapar arkadaşlar? 80x yapar. 80x'i erkekse geriye kalan 20x'i nedir? Kızdır. Bana ne demiş? Gitar çalabilen öğrencilerin en az yüzde kaçı erkektir? Şimdi sınıfta gitar çalabilen kız ve erkekler var. Ben erkeklerin sayısının minimum olmasını istiyorum. Erkeklerin sayısının minimum olmasını istiyorsam kızların sayısını maksimum tutmam lazım. Yani sınıfta 20x kızım vardı. Bu kızların tamamı gitar çalabilsin o zaman arkadaşlar, erkeklerin sayısının minimum olması için. 80x gitar çalabiliyordu. Bunların 20x'i kız. O zaman sınıfta gitar çalabilen kaç erkek olmalı? 60x erkek olmalı değil mi arkadaşlar? Sınıftaki erkek sayım kaça eşitti? 80x eşitti. Yani erkeklerin 80x'in yüzde kaçı gitar çalabilen erkek sayısı yani 60x'e eşittir deriz. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın x'ler ve sıfırlar ne oldu? Gitti. 2'ye böldüm. Kaç? 3. 2'ye böldüm. Kaç? 4. 4 ve 100'ü sadeleştirdik. Ne geldi arkadaşlar? 25 geldi. Buradan soru işaretimiz 75 geldi. Yani erkeklerin %75'i oldu cevabımız. Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde %25 mevsim sonu indirim uygulamış. Bu durumda bir günde satılan lastik sayısı %40 artmış. Arkadaşlar soruda ne var? İki bilgi var. Bir, lastik sayısı var. Bir de lastik fiyatı var. O zaman belirleyelim. Yazalım. Şimdi lastik sayısı bu lastiklerin birim fiyatları arkadaşlar. Lastik fiyatı diyelim.
Bu birim fiyatı. Bu durumda bir de kasaya giren para var. Kasadaki para yani kazanç. Ne diyelim arkadaşlar? Ben kasadaki paranın yüzdesini merak ediyorum. 100 olmasını istiyorum arkadaşlar. Kasadaki paramın 100 olması için elimde 10 tane lastik olsun diyorum. Bu lastiklerin birim fiyatı da ne olsun? Bir tanesinin fiyatı 10 TL olsun. Bir tanesi 10 TL ise 10 tanesi 100 TL yapar. Yani kasada şu anda kaç TL var? 100 TL var mı arkadaşlar? 100 TL para var. Ne olmuş? Lastiklerde %25 mevsim sonu indirim uygulanmış arkadaşlar. Yani fiyatı 10 TL değil artık. Kaç TL bulalım? %25 indirim uygulanmışsa ben bunu 75 bölü 100'e çarparsam yeni fiyatını bulurum. Bu da 75 bölü 10. Hatta bunu sadeleştirebiliriz değil mi arkadaşlar? 5'e böldüm. 2. 5'e böldüm kaç yaptı? 15 yaptı arkadaşlar. Bir lastiğin fiyatı artık 7,5 TL'ymiş. Ben lastik fiyatında indirim yaptığımda lastik sayısı ne olmuş? Satılan lastik sayısı bir günde %40 artmış. Normalde bir günde 10 tane lastik satıyordum. Artık kaç tane satıyorum? %40 arttığı için 140 bölü 100'e çarpıyorum. Yani 14 tane lastik satıyorum. Bir lastiğin fiyatı arkadaşlar 7,5 TL. Ben 14 lastik sattım. Bu durumda kasada ne kadar para var? 15 bölü 2 çarpı 14. Yani 15 çarpı 7'den ne geldi arkadaşlar? 105 TL geldi. Kasamda 100 TL para vardı başlangıçta. Son durumda 105 TL para var. Yüzde kaç arttı? %5 arttı. Bir sonraki sorumuza geçtik. Bir depoda bulunan portakal ve mandalinaların miktarı toplam 50 tonmuş. 2011 YGS sorusu arkadaşlar. Yazalım. Elimde portakal var. Yazdık. Mandalina var. Portakal sayısını x dersem arkadaşlar toplam 50 ton vardı ikisinden. Bu durumda mandalinaların sayısı ne olur? 50 eksi x olur. Portakalların %7'si, mandalinaların ise %8'i çürümüş. Çürüyenleri bulalım. Bunun %7'si 7 bölü 100'e çarptı. 50 eksi x'in ise yüzde kaçı? %8'i çürümüş arkadaşlar. Çürüyen portakal ve mandalina miktarı toplam topluyorum. Kaça eşitmiş? 3,8 tona, yani 38 bölü 10'a eşitmiş. Buradan işlem yaptık. Bakın 0, 0, 0 gider.
7x artı 400 eksi 8x eşittir 38 mi geldi arkadaşlar? Burada da 10 vardı. Bölü 10. Onu buraya attık. 380 geldi yani. 400 eksi x 380'den x'imiz ne geldi? 20 geldi. Sağlam portakal sayısını. Portakal sayısı x'te onu da 20 bulmuştuk arkadaşlar. Portakal sayısının ne kadarı sağlamdır? Şimdi portakalların %7'si çürümüş ise geriye ne kaldı arkadaşlar? %93'ü sağlam mı bu durumda? 93 bölü 100'le çarparsam portakal miktarını o da ne gelir? Bakın bu 0 bu 0 gitti. 6, 18 bölü 186 bölü 10 geldi yani. 18,6 ton sağlam portakalımız varmış. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda alanının %20'si vesikalı fotoğraf için ayrılan bir öğrenci kimlik kartının görünümü verilmiştir. Yani bu öğrenci kimlik kartının bir alanı var. Ben bu alana A diyeyim. Bu A'nın %20'si buradaki fotoğrafı veriyormuş arkadaşlar. Fotoğrafın boyutları normal şartlarda 4'e 6'ymış. Buraya yapıştırmak için kenarlarından eşit oranda küçültülmüş, ilgili alanı tam olarak doldurulacak şekilde yapıştırılmış. Fotoğrafın yapıştırıldıktan sonraki çevresi 10 birim olmuş. Yani elimde fotoğraf vardı. Boyutları 4'e 6 olacak şekilde. Ben bu fotoğrafı kimlik kartına yapıştırmak için eşit oranda kenarlarından küçülttüm. Şimdi normal şartlarda fotoğrafın yapıştırılmadan önceki haline bakalım. Kenarları 4'e 6 mı arkadaşlar? Bakın çevresine baktığımda çevre ne yaptı? Bunun çevresi 20 yaptı. Yapıştırıldıktan sonraki çevresi ne oldu? 10 oldu. Yani yarıya mı düştü arkadaşlar? Eşit oranda azaltıyorsam kenarları da 2'ye 3 mü olmalı? 2'ye 3 seçersem ne olur? Çevresi 10 olur arkadaşlar. Peki alanı kaç olur? Alanı 6 olur. Kimlik kartının alanını A demiştim. Bunun %20'si, alanın %20'si kime eşitti? Fotoğrafın alanına eşitti. Fotoğrafın alanını 6 olarak bulduk. Bakın sadeleştirdik. 5 geldi. Kimlik kartının alanını ne bulduk? 30 bulduk arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçtik. 2011 YGS'de çıkmış. Bir ildeki anaokullarının tüm okullar içindeki payı 2000 yılında %10, 2010 yılında ise %15'miş arkadaşlar. Yani ne var? Soruda anaokulu var.
Yazalım, elimizdeki bilgileri yazalım. Anaokullarımız var. Bir de tüm okullarımız var. Yıllarımız 2000 ve 2000 yılları, 10 yılları mı? 2000 yılı, 2010 yılı. Şimdi 2000 yılında anaokullarının tüm okullar içindeki payı %10'muş arkadaşlar. 2000 yılında tüm okul sayımı ne diyeyim? Ne diyelim? 10x diyelim arkadaşlar. 10x olsun dedik. Bu 10x'in %10'u, yani 10 bölü 100'e çarpıyorum. O da x yapar. X tanesi anaokuluymuş. Ne olmuş? 2000 ve 2010 yılları arasında 50 tane okul açılmış. Yani okul sayımı artık 10x değil. Kaç oldu? 10x artı 50 oldu 2010 yılında. Bunların 20 tanesi anaokuluymuş. Normal şartlarda elimde x tane anaokulu vardı. 20 tane daha anaokulu açıldığı için artık x artı 20 tane anaokulu var. Bakın burada bana demişti ki 2010 yılında ise %15'tir bu oran. Yani tüm okulların 10x artı 50'nin yüzde kaçı? %15'i kime eşit? Kime eşit arkadaşlar? Anaokulu sayısına eşit. Yani x artı 20'ye eşit. Buradan işlem yaparsam bakın buradaki 0 10 parantezini aldım. Bu sıfırla gitti. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. Gerekli sadeleştirmeleri yaptık. 3 içeri de attık arkadaşlar. Ne oldu? 3x artı 15 eşittir 2x artı 40 oldu. Buradan x'imiz ne geldi? 25 geldi. Bizden neyi istemiş? 2000 yılında kaç anaokulu vardır? 2000 yılındaki anaokulu sayısını x demiştik. Onu da ne bulduk arkadaşlar? 25 olarak bulduk. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 2010 YGS sorusu, bakalım bize ne diyor? Bir mağaza sahibi tüm ürünlerde etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapmış. O zaman başlangıçta ne var? Ürünlerin etiket fiyatı var arkadaşlar. Başlangıçtaki etiket fiyatına ne diyelim? Yüzdesini alacağım için 100x dedim. Etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapmış. Yani indirimli fiyatı ne olacak arkadaşlar? %20 indirim yapıyorsam 80x'e satıyoruz. Bu indirimli fiyat. Aynı üründen 5'in üzerinde alınan her adet için ayrıca indirimli fiyat üzerinden %25'lik bir indirim daha yapılmış. İkinci indirimi ilk 5 ürüne uygulamış. Yani normalde etiket fiyatı 100x arkadaşlar, indirim yaptı. Yalnız bu indirim kimin için geçerli? İlk 5 ürün için geçerli. Yazalım buraya.
İlk 5 ürünün tanesini ne kadardan satıyor? Bakın bu birim fiyatı. Yani bir tanesinin fiyatı 80x TL'den satıyor. 5'in üzerinde ürün alırsa yani 6 ve üzerindeki ürünlere ekstra indirim uygulayacak. İndirim miktarı ne? %25'lik indirim uyguluyor. Yani %25 indirim yaparsa bunu 75 bölü 100'e satıyorum. Ne kadara sattığını bulmak için. Sadeleştirme yapalım. 25'e böldüm. 4. 25'e böldüm. 3. 80'i 4'e böldüm. 20. 3 ile çarptım. 6 ve üzerindeki ürünlerin tanesini arkadaşlar 60x TL'ye satıyormuş. Bu mağazadan etiket fiyatı 15 TL olan bir üründen ne kadar almış? 8 adet almış. Yani 100x aslında kime eşit olsun istiyorum? 15'e. Buradan x 15 bölü 100 yani 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20. 3 bölü 20 bulduk arkadaşlar. Yerine yazdık. 80 çarpı 3 bölü 20'den ne geldi? 12 TL geldi. Yani ilk 5 ürünün tanesi 12 TL'den. 5'in üzerinde ürün aldığında da onların tanesini de 60 çarpı 3 bölü 20'den 9 TL'den satıyormuş bu mağaza sahibi. Şimdi 8 ürün aldı. 8 tane ürünün arkadaşlar fiyatına bakalım. İlk 5 tanesinin tanesine ne kadar ödeyecek? 12 TL ödeyecek. Geri kalan 3 tanesinin tanesini ne kadardan aldı? 9 TL'den. Bir tane 12 TL'den para ödüyorsa 5 taneye 60 TL öder. Burada 27 TL öder. Toplamda 87 TL para öder arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda tabloda ne verilmiş? Cihat Ayfer çiftinin bahçelerine diktikleri 4 çeşit meyve ağacının sayısı ve ağaç sayılarının yüzdesel oranları verilmiştir arkadaşlar. Buna göre Cihat Ayfer çiftinin bahçesindeki badem ağacı sayısını merak ediyorum. Bakın merak ettiğim kimmiş? Badem ağacı sayısıymış. Nereden yola çıkalım arkadaşlar? Bakın toplam ağaç sayısını A diyelim. Toplam ağaç sayısının %30'u kimi veriyor? Ceviz ağaçlarını veriyor. Onlarda kaç tane? 12 tane ceviz ağacı var. Yani toplam ağaç sayısı A'nın %30'u kime eşit? 12 tane ceviz ağacına eşit. Buradan sadeleştirme yaptık. A'mız ne geldi arkadaşlar? 40 geldi. Yani bizim bahçemizde 40 tane ağaç varmış toplamda. Şimdi bu 40 tane ağacın %20'si kime eşit? Ayva ağaçlarına eşit. Onların da sayısını bulalım. 40'ın %20'si.
Ne yapar arkadaşlar? 8 yapar. Yani 8 tanesi ayva ağacıymış. Şimdi toplayalım ağaç sayımı. 12'ye 8 ekle 20. 10 ekle 30. Toplam ağaç sayısının 40 olması için badem ağaçları ne olmalı? 10 olmalı. Basit bir soruydu. Geçiyoruz. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bir çobanın koyunları ya 2 ya da 3 kuzu doğurmuştur. 2 kuzulu doğumlarda kuzuların %75'i, 3 kuzulu doğumlarda ise kuzuların %50'si yaşamıştır. Çobanın doğum yapan 28 tane koyunu vardır arkadaşlar. O zaman koyun sayısına bakalım. Şimdi koyunlar kaç tane? 28 tane. Bu koyunlardan bazıları 2, bazıları üçlü doğum yaptılar. İkili doğum yapanların sayısını x diyelim. Bu durumda üçlü doğum yapanların sayısı ne oldu? 28 eksi x oldu arkadaşlar. Bir koyun doğumda 2 tane kuzu doğurmuşsa x tane koyun 2 çarpı x kuzu doğurmuş. Aynı şekilde burada da 3 çarpı 28 eksi x tane kuzu dünyaya geldi. Ne dedi? 2 kuzulu doğumlarda kuzuların %75'i yaşamış. 3 kuzulu doğumlardaysa kuzuların %50'si yaşamış arkadaşlar. Yani yaşayan kuzu sayısını soruyor. O zaman bakalım. 2x'in yüzde kaçı yaşamıştı? %75'i yaşamıştı. 75 bölü yüzde çarptım. Toplamını sorduğu için topluyorum. 3 çarpı 28 eksi x'in %50'si. Yani 50 bölü 100'ü. O da 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2'si yaşamış arkadaşlar. Sadeleştirme yapalım. 25'e böldüm. Kaç? 3. 25'e böldüm. 4. 6x bölü 4 artı 28 çarpı 3. 3, 8, 24. 84 yaptı. Eksi 3x bölü 2 arkadaşlar. 6x bölü 4 sadeleştirirsem ne yapar? Bakın. 3x bölü 2 yapar. Artı 3x bölü eksi 3x bölü ne oldu? Gitti arkadaşlar. Bir de burada ne vardı? 2'yi unuttuk. 84 bölü 2'den ne geldi? 42 geldi. Yaşayan kuzu sayımız arkadaşlar. 42'ymiş. 21. sorumuz 2014 YGS sınavında çıkmış arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Bir ölçme işleminde iki ölçüm cihazından birincisi gerçek uzunluğunun %3 fazlasını, birinci cihazım bu ne yapıyormuş? %3 fazla gösteriyormuş. İkincisi ise gerçek uzunluğunun %5 eksiğini gösteriyormuş. İkinci cihazım Gerçek uzunluğunun %5 eksiğini gösteriyormuş arkadaşlar. Gerçek uzunluğu 72 birim olan bir çubuk iki parçaya ayrılmış. Parçalardan birine A, birine B diyelim. Uzun parça birinci cihazda. A olan uzun olsun. Buna uzun diyelim, sonradan kafamız karışmasın. Diğeri de B. Bu da kısa parça. B olan da ikinci ile ölçülecek. A ile B'nin toplamı neydi arkadaşlar? 72 idi. Uzun parça birinci cihazda, kısa parça ise ikinci cihazda ölçüldüğünde görülen değerlerin toplamı 72 olmuş. Zaten başlangıçta neydi? 72 idi. Ben A'yı %3 fazla olarak ölçtüm. B'yi de %5 eksik olarak ölçtüm. Topladım, yine 72 geldi. Topladığımda nasıl 72 gelir arkadaşlar? Demek ki A'nın %3'ü ile B'nin %5'i birbirine eşit olacak. Ki bunlar ne olsun arkadaşlar? Toplandığında değişim olmasın. Buradan bakalım 3A eşittir 5B mi geldi? A'ya biz 5K, B'ye de 3K diyebiliriz. Kısa parçanın gerçek uzunluğu kaçtır diyor. Yani benden neyi istemiş? B'yi istemiş. A yerine ne yazalım? 5K yazalım. B yerine de 3K yazdık. Ne geldi arkadaşlar? 72 eşitledik. 8K 72 ise K buradan ne geldi? 9 geldi. B dediğim 3K'ydı. Bakın ben buna ne demiştim? 3K demiştim. Buldum, K yerine yazdım. B'nin gerçek değeri kaç birimmiş? 27 birimmiş. Bir sonraki sorumuza geldik. Arif bir tarifte yaş mısırın kurutulduğunda ağırlığının %20 oranında azaldığını. Hemen başlayalım soruya. Bakın soruyu bütünen okumuyorum. Her okuduğumu denkleme dökeceğim. Elimde ne var? Yaş mısır var. Ben bu yaş mısırı ne yaptım? Kuruttum. O zaman başlangıçta yaş mısırımız. Yaş mısır miktarımız ne olsun? 100x olsun. Bunu ne yaptık? Kuruttuk. Kurutulmuş mısır ne kadar azaldı kurutunca? %20 oranında azaldı. Yani 100x'te %20 azalıyorsa 80x oldu. Kurutulmuş mısırın ise patlatıldığında ağırlığının %10 oranında azaldığı okunmuştur. Bir de bunu patlatıyoruz. Patlatılmış mısır 80x'te kuru mısır miktarımız %10 azalıyorsa ben bunu 90 bölü 100'e çarptım. Yani patlamış mısırın miktarı ne? 72x. Sonra bu oranlara uygun olarak 720 gram patlatılmış mısır elde etmek için yeterli miktarda yaş mısır satın almış. Yani patlamış mısırın miktarı kime eşit olsun istiyorum? 720'ye. 72x'i arkadaşlar Kime eşitledim? 720'ye eşitledim. X'imiz buradan ne geldi? 10 geldi. Kalsın. Arif aldığı yaş mısırın tamamını kurutup patlattıktan sonra istediği miktardan daha az patlamış mısır elde etmiş ve bu durumun tarihteki bir hatadan kaynaklandığını, %20 olarak yazılan oranın aslında %30 olması gerektiğini fark etmiş. Yani başlangıçta elinde hata yapmış arkadaşlar. Ne kadar vardı? Yaş mısır 100x vardı. Yine 100x var. Yalnız biz bunu kurutulunca ne dedik? 80x olsun dedik. %20 oranında azalıyor dedik. Ama burada hata yapmış. Aslında kaç azalıyormuş? %30 oranında azalıyormuş. Yani kurutulmuş mısır miktarı artık ne? 70x. Bu kurutulmuş mısır bir de ne yaptı? Patlattı. Patlatılmış mısır bu durumda ne olur? Patlatılınca ne yapıyordu? %10 oranında azalıyordu. Yani 90 bölü 100 ile çarptık. Buradan ne geldi? 63x geldi patlamış mısırımız. Arif'in elde ettiği patlamış mısır miktarı kaç gramdır diyor. X'i bulmuştuk. Kaç bulmuştuk? 10 bulmuştuk. Bu durumda patlamış mısırımız 63 çarpı 10'dan 630 gram geldi. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.